Matrix külliyatımıza bir yeni video daha eklemenin zamanı geldi. Bu videomda ele alacağım mesele başlıktan da anlaşılacağı üzere Matrix'in mutlak kötülerinden biri olarak gösterilen Ajan Smith karakterinin aslında haklı olup olmadığı konusu. Aslında bu konuya 4 yıl önce hazırlamış olduğum Ajan Smith'in Tüm Hikayesi isimli videomda yer vermiştim ama bu videomda olayı biraz daha derinlemesine ele almak ve farklı yönlerden de irdelemek istiyorum. Ayrıca o videomda bahsetmediğim meselenin başka bir takım yönlerini de ele alacağım. O yüzden her zamanki gibi koltuklarınız dik ve kemerleriniz bağlıysa gelin benimle. Ajan Smith kimdir videomda Ajan Smith hakkındaki bilgileri detaylıca anlatmış olduğum için bu videomda onun kim olduğundan çok fazla bahsetmeyeceğim. Hala izlemediyseniz o videomu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Aynı zamanda Matrix'in haini Cypher aslında haklı mıydı isimli videomu da izlemenizi öneririm. Sinemadaki bu tip kötü karakterlerin aslında haklı olup olmadıkları her zaman tartışılan konulardan biri olmuştur. O yüzden Smith'in haklı olup olmadığı konusuna geçmeden önce bu konu üzerine biraz konuşmak istiyorum. Yani kötü karakterleri haklı göstermek veya yüceltmek meselesi. Kötü karakterlerin haklı olup olmadıkları meselesi izleyicinin empati kurma yeteneği, toplumsal yapılar ve felsefi ahlak anlayışı gibi birçok farklı perspektiften ele alınabilir. Zaman içinde kötü karakterlerin salt birer antagonist olmaktan çıkıp özellikle modern sinemada karmaşık ve çok boyutlu figürlere dönüşmesi bu tartışmayı daha da derinleştiriyor. Şimdi tabii bu gibi durumlarda meseleyi tek bir yönden ele alamayız. İşin psikolojik, sosyolojik veya felsefi boyutlarına da bakmamız gerekiyor. Bir kere insan psikolojisi hikayelerde derinlikli karakterlere yakın hissetme özelliğine sahip. Bunu bir aklımızda tutalım. Yani pek çoğumuz sıradan karakterlerle bir bağ kurmak istemeyiz, değil mi? Kötü karakterler çoğu zaman basit birer kötülük sembolü olmaktan çıkıp kendi hikayeleri ve motivasyonlarıyla anlam kazanıyor. Sigmund Freud'un psikanalitik teorisine göre bireylerin bilinçaltında bastırılan dürtüler bazen sinema aracılığıyla yansıtılır ve kötü karakterler bu dürtülerimizi açığa çıkararak bir nevi katarsis sağlar. Mesela Joker filmindeki Arthur Fleck karakteri psikolojik rahatsızlıkları ve toplum tarafından dışlanmasıyla izleyicinin empati duyabileceği bir figüre dönüşüyor kolayca, değil mi? Böyle olduğu zaman da ne oluyor kardeşim? Eylemleri yanlış olsa da bir noktada onun neden bu yolu seçtiğini anlayabiliyoruz ya da anlamaya çalışıyoruz. Toplum dediğimiz şey iyi ve kötüyü belirleyen normlar üzerinden işliyor. Ama sinema bize bu normların sorgulanabilir olduğunu gösteriyor. Karl Marx'ın toplumsal dinamikler üzerine kurduğu tezlere göre toplumsal yapı bireyleri belirli roller içine sıkıştırabilir ve bu rollerin kötü ya da iyi olup olmadığı sosyoekonomik şartlarla ilgilidir. Örneğin V for Vendetta filmindeki V karakteri bir terörist midir yoksa bir özgürlük savaşçısı mıdır? Baskıcı bir rejime karşı koyarken kullandığı şiddet meşru mudur? İşte sinema bu gibi durumlarda toplumsal çelişkilere ayna tutarak kötülük kavramının muğlaklığını sorgulatıyor.
Felsefi anlamda kötülük büyük filozoflar tarafından uzun yıllar boyunca tartışılmış bir konu olmuştur. Nietzsche, geleneksel ahlaki değerlerin sorgulanmasının gerekliliğini savunarak gücün ahlakı kavramını ortaya koymuştu. Buna göre bir karakterin kötü olup olmadığı, toplumsal ahlakın hangi tarafında durduğuna bağlı biraz da. Star Wars serisindeki Darth Vader ilk bakışta mutlak bir kötü olarak görülse de hikayesi ilerledikçe onun bir trajedi karakteri olduğu ortaya çıkar. Onun yolu iyi niyetle başlar ama sonunda kötü yola sapar. Benzer şekilde Thanos, evreni kurtarma amacıyla korkunç bir planı devreye sokar. Kendi ahlaki çerçevesinde haklıdır ama burada ahlaki mutlaklıktan söz edemeyiz. Peki biz neden çoğu zaman kötü karakterlere hak verme eğilimindeyiz? Ya bu karakterlerin çoğu aslında dümdüz bu çocuğuysa? Olamaz mı? Elbette olabilir. Hatta pek çoğu da zaten öyle ama başarılı bir yönetmenin işi de bu karakterleri olabildiğince meşru göstermektir. Onları meşru görebilmemize olanak tanıyacak unsurlarla harmanlıyorlar. Bazı filmlerde bu olay, Hitler çocukluğunda anne sevgisiyle büyütülseydi böyle olmazdı gibi sığ bir çerçeveyle verilmeye çalışsa da bu formülü çok daha başarılı bir şekilde uygulayan ve kötü karakterlerinin neredeyse kusursuz birer kahraman olarak görülmesini sağlayan pek çok film örneği de var. Yani burada sinema şunları yapıyor arkadaşlar. Kötü karakterlere sadece kötü deyip geçmiyor. Onların motivasyonlarını anlamamızı sağlayarak insanileştiriyor. Bir diğer sebep de sisteme karşı durma arzusu. Kötü karakterler çoğu zaman sistemin veya toplumun dayattığı normlara karşı gelir, değil mi? Biz izleyiciler de bu isyanı destekleme eğiliminde oluruz. Toplumda yapamadıklarımızı veya söyleyemediklerimizi kötü karakterler aracılığıyla deneyimleriz. Bu yüzden Ajan Smith gibi karakterlerin haklı olup olmadıklarını sorgularken sadece iyi kötü ekseninde değil, daha derin bir analizle meseleyi ele almak gerekiyor. Şimdi Ajan Smith ne istiyordu? Özgürlük, değil mi? Bakın ne yaptı sinema yine? Özgürlük gibi hepimizin arzulayabileceği bir kavramla birlikte kötü karakterini insanileştirdi. Aslında bir insan olmayan, sisteme bağlı bir program olan, hatta daha sonrasında tehlikeli bir virüse dönüşen Smith'i tıpkı bir insanın yapacağı gibi özgürlüğünün mücadelesini verirken gördük ve bu yapı onu mutlak kötü olarak görmemize engel olan unsurlardan biri oldu. Peki, şimdi Ajan Smith'in hikayesine tekrar dönüp baktığımızda ve eylemlerini değerlendirdiğimizde bakalım bize ne söyleyecek? Ajan Smith başlarda sistemdeki diğer ajanlar gibi sistemin kurallarına bağlı bir şekilde işini yapan bir programdı. Programının yaratılma amacı insanları bu sanal dünyanın içerisinde tutmak ve uyanma eğiliminde olanları ve onları uyandırmaya çalışan diğer insanları engellemeye çalışmaktı. İlk filmde 3 ajanın birden Trinity'yi yakalamaya çalıştıkları açılış sahnelerinde Smith'in diğer ajanlardan daha yetkili, yetenekli ve zeki olduğu hemen gözümüze çarpıyordu. Şimdi aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Eğer bu ajanlar birer programsa neden hepsi tek düze ve aynı değil? Neden aralarından bazıları farklı olsun?
Belki de böyle bir soruyu hiç düşünmediniz ama şimdi düşünüyoruz birlikte en azından. Bu sorunun cevabını anlamak için hemen hızlıca Animatrix'e dönüyoruz. Orada gördüğümüz şey neydi? İnsanlar yapay zeka ile çalışan bu makineleri başta kendilerine hizmet etmek için yaratmıştı ama aynı zamanda hizmetlerini giderek daha sorunsuz bir şekilde yapsınlar diye onları kendilerini geliştirebilecekleri bir şekilde programlamışlardı. Günümüzde yapay zekanın öğrenme hızını ve biçimini anlamak nispeten daha kolay ama 99'da Matrix'teki bu detayları fark etmek ya da anlamak kolay değildi haliyle. Makineler ve insanlar ayrıştıktan sonra ve makineler kendi şehirlerini inşa ettiklerinde orada üretim yapmaya başladılar. Teknoloji geliştirmeye başladılar. İnsanlara göre açık ara daha hızlı öğrenen ve üreten bu makineler de kısa zamanda insanlığın sonunu getirebilecek kadar büyük bir güce ulaşmışlardı. Hem ekonomik hem de askeri güç olarak. O yüzden makinelerin Matrix programını tasarlarken içerisine yerleştirecekleri programların da zamanla öğrenen ve kendini geliştirebilen, yani en azından bu potansiyele sahip olan programlar olduğunu unutmamak lazım. Evet, belki tüm programlar böyle değildi. Örneğin sistemin çalışması için gerekli olan binlerce basit programları düşünün. Hani kahinin söz ettiği o kuşların uçmasını, rüzgarları, ağaçları kontrol eden programlar gibi. Sayısız program sessiz sedasız bir şekilde işini yapıyordu ama ajanlar gibi bazı özel programlarda sistemin dinamiklerini etki edebilme potansiyeli vardı. Elbette onların da güçleri yine sistemin içerisindeki kurallarla sınırlıydı ama Smith bu kuralların dışına çıkmayı başarabilen ilk program olacaktı. Peki bu nasıl oldu? Smith nasıl oldu da tasarımının dışına çıkabildi ve sistemin hizmetçisiyken onu yok etmek isteyen bir virüse dönüştü? Makineler Matrix programını aslında enerji ihtiyaçları için başlatmamışlardı. Bu konuyu makineler enerji için insanlara muhtaç mıydı videomda detaylıca anlatmıştım. Onların bir noktadan sonra asıl amacı yaratıcıları olarak gördükleri insanların ne olduklarını anlamak ve aslında bir bakıma onlar gibi olmaktı. Makineler Matrix programını yaratırken insanların dünyasını referans almışlardı. Çünkü referans alabilecekleri başka bir dünya bilmiyorlardı. O yüzden Matrix'i insanlığın zirve noktası olarak görülen 21. yüzyılın başlarındaki dünya gibi tasarladılar. Daha doğrusu mimar tasarladı. Mimarı da makineler programladı. Mimar programının yaratılış amacı mükemmel kusursuzlukta bir insan dünyası yaratmaktı. Fakat mimar ilk birkaç denemesinde başarısız oldu. Bu süreci hem mimarın kendisi hem de Ajan Smith kendi perspektifinden dile getiriyor seride. İlk filmde Morpheus'un sorgu sahnesinde Ajan Smith bu süreci şöyle anlatıyordu. İlk Matrix'in kimsenin acı çekmediği ve mutlu olduğu mükemmel bir dünya için yapıldığını biliyor muydun? Tam bir felaketti. Kimse programı kabul etmedi. Tüm ekinler öldü. Bazıları mükemmel dünyayı tanımlayacak programlama dilinin olmadığını söyledi. Ancak bana göre bir ırk olarak insanoğlu kendi gerçekliğini sefalet ve acıyla tanımlıyor. Bu yüzden mükemmel dünya, ilkel beyninizin uyanmaya çalıştığı bir rüyaydı. Bu yüzden Matrix bu hale dönüştürüldü. Medeniyetinizin zirvesi. Sizin medeniyetiniz diyorum ama sizin yerinize düşünmeye başladığımız anda bizim medeniyetimiz oldu. Her şey burada düğümleniyor zaten. Evrim Morpheus. Evrim. Dinozorlar gibi.
Camdan dışarı bak. Sıranızı savdınız. Gelecek bizim dünyamız. Bu konuşmada aslında Ajan Smith bize cevabını aramakta olduğumuz pek çok soruya dair çok detaylı bilgiler veriyor. Dikkat ederseniz bu sahnede diğer ajanlar sadece işini yapıyor ve işleri dışında konuşmuyorlar. Ajan Smith yorum yapıyor, kişisel kanaat belirtiyor ve yargıda bulunuyor. Mesela konuşmasında bana göre ifadesini kullanıyor. Şimdi zaten buradan anlamalıyız ki Smith kendi yolculuğunda kendi yapay zekasını farklı bir perspektifte geliştirmiş. Hatta diğer ajanlar bazı sahnelerde Smith'in bu konuşmalarına şaşırarak bakıyorlar. Morpheus'u kurtarmaya çalıştıklarını ve onu her an unplug edebileceklerini öğrendiğinde ise Smith diğer ajanları odadan gönderiyor ve çok daha samimi, gerçek fikirlerini, yani diğer ajanların veya sistemin o sırada bilmemesi gereken fikirlerini Morpheus'la paylaşıyor. Bu sahne başlığımıza cevap verebilmemiz için çok önemli bir sahne. Burada bulunduğum sürede fark ettiğim bir şeyi paylaşmak isterim. Türünüzü sınıflandırmaya çalışırken fark ettim. Aslında memeli değilsiniz. Bu gezegendeki tüm memeliler etrafındaki çevreyle doğal bir uyuma sahiptir. Siz insanlar değilsiniz. Bir bölgeye taşınır ve çoğalırsınız. Tüm kaynaklar tükenene dek. Hayatta kalmanızın tek yolu başka bölgelere yayılmaktır. Aynı yayılma prensibini uygulayan bir organizma daha var. Virüsler. İnsanlar hastalıktır. Bu gezegenin kanseri. Siz bir salgınsınız. Biz de tedavisiyiz. Bu sahne artık Ajan Smith'in eteğindeki taşları döktüğü, ağzındaki baklayı çıkardığı sahnedir. Smith'in insanlar hastalıktır, bir virüstür şeklindeki söylemleri, Matrix evreninde insan-makine çatışmasını felsefi ve ideolojik olarak derinleştiren kritik bir monolog. Burada hem distopik bir bakış açısı hem de totaliter rejimlerin propaganda diliyle benzerlikler taşıyan bir anlatım var. Ajan Smith insanları bir organizma olarak ele alıp doğadaki varoluş biçimlerini sorguluyor. İnsanların kontrolsüz yayılması, kaynakları tüketmesi, kendi habitatına zarar vermesi gibi noktaları vurgulayarak onları bir virüsle özdeşleştiriyor. Burada aslında insanın doğayla uyumsuz ve yıkıcı bir varlık olduğu fikri işleniyor. Ekolojik açıdan bakıldığında bu argümanın bazı doğruluk payları var. İnsanlık tarihte pek çok ekosistemi yok etmiş, doğayı tahrip etmiş ve kaynakları sorumsuzca tüketmiştir. Bu noktada Smith'in sözleri modern ekolojik eleştirilerle örtüşüyor. Fakat burada önemli bir ayrım var. İnsanlık yalnızca yok eden bir varlık değil, aynı zamanda üreten, uyum sağlayan ve bilinçli olarak doğayı koruyabilen bir tür. Virüsler yalnızca yayılıp konakçısını tüketirken, insanlık zaman zaman doğayı koruma adına da hareket edebiliyor. Ekolojik restorasyon, sürdürülebilir enerji gibi kavramlar bunun örnekleri. Smith'in insanları hastalık, kendisini ve makineleri ise tedavi olarak tanımlaması, Nazilerin ve totaliter rejimlerin retoriğini çağrıştıran bir söylem.
Tarihte de benzer biçimde belirli gruplar zararlı ya da saf olmayan ilan edilerek yok edilmeye çalışılmıştı. Bunun örneğini detaylı bir şekilde anlatıp videonun akıbetini riske atmak istemiyorum ama neyi kastettiğimi gayet iyi biliyorsunuz. Ajan Smith'in kullandığı dil de tam olarak bu kalıba uyuyor. İnsanları salgın gibi nitelendirerek varoluş haklarını elinden alıyor ve makinelerin yaptığı katliamı doğru, hatta kaçınılmaz görmeye çalışıyor. Özetle aslında burada Smith'in söyledikleri gerçekliğin yalnızca tek taraflı ve aşırı uç bir yorumu. İnsanlık doğayı yok eden bir türdür. Çoğu zaman kaynakları bilinçsizce tüketir, yayılmacı ve tüketici bir yapıya sahiptir gibi yargılarda haklı ama insanlığın aynı zamanda üretici, yaratıcı ve bilinçli bir varlık olması sadece tüketmekle kalmayan, ekosistemlere katkı da sağlayan ve onu diğer organizmalardan ayıran en büyük fark olan öz farkındalığa sahip olan bir tür olması bakımından da haksız. Eğer Smith'in dediği gibi makineler doğanın dengesini sağlayacak ideal varlıklar olsaydı, onların da aşırı üretimi ve kontrolsüz yayılması sorun yaratmaz mıydı? Kaldı ki Matrix evreninde makineler de insanları sömürerek varlıklarını sürdüren bir düzen kurmuştu. Yani paradoksal biçimde makineler de bir virüs gibiydi. Smith ise ileride kelimenin tam anlamıyla önüne çıkan her şeyi yok eden, kontrolsüzce ilerleyen bir virüse dönüşecekti. Smith'in iddia ettiği gibi bir denge mekanizması yoktu aslında. Sadece başka bir tahakküm biçimi vardı. Matrix dünyasında makineler bile Smith gibi bireyselleşip tahakküm kurma eğilimi gösterdiğinde onun kusursuz düzen iddiası da çökmüş oluyor. Dolayısıyla Smith'in sözleri distopik bir dünyanın ironik eleştirisi olarak etkileyici ama mutlak anlamda doğru değil. Ama henüz tam bir sonuca varmak için erken. O yüzden Smith'in hikayesine devam edelim. Sahnenin devamında Smith, Morpheus'a Matrix dünyasından nefret ettiğini, artık bu sistemin içerisinde bir ajan olarak kalmak istemediğini ve bunun için de Zion'un yok edilmesi gerektiğini söylüyor. Aslında tıpkı kutsal kitaplardaki şeytan ve insan arasındaki dinamikler gibi. İnsanlardan nefret ediyor. Kendini onlardan üstün görüyor ama onların dünyasında yaşamak zorunda. O yüzden de onları yok etmek istiyor. Zaten Neo ve Smith'in insan, şeytan, İsa ve Antichrist gibi kavramları sembolize ettiğini biliyoruz. Fakat ölümünün ardından Thomas Anderson The One olarak geri döndüğünde ve Smith'in içine girip onu yok ettiğinde işler biraz değişiyor. Çünkü onu hikayenin devamında kendini kopyalayabilen, daha güçlü bir bağımsız program halinde görüyoruz. Silinmek yerine başka bir yolu seçmiş ve bir bakıma aslında Neo sayesinde özgür kalmıştır. Artık Matrix'in kurallarını takip eden bir ajan değil, kendi planlarını takip eden bireysel bir programa dönüşmüştür. Smith'in burada yaptığı şeyi kahin şu sahnede güzel bir şekilde özetliyor aslında.
Kahin Matrix sistemindeki programların doğasını anlatırken Neo, programları hackleyen programlar neden diye soruyor. Kahin de kendi nedenleri var ama silinecek bir program çoğunlukla sürgünü tercih ediyor. Peki bir program neden silinir diye sorduğunda da kahin belki de çöküyordur, belki de yerine daha iyisi yaratılıyordur. Böyle şeyler hep olur. Olduğu zaman da program ya burada saklanmayı ya da kaynağa geri dönmeyi seçer diyor. İşte Smith kaynağa geri dönmeyi seçmeyenlerdendi. Onun çok daha büyük bir amacı vardı. Bu amacını da ikinci filmde Neo ile yeniden karşılaştığında ona söylüyor. Senin bizden almaya çalıştığını senden almak için buradayız. Amaç diyor. Artık Smith ajan olmakla veya başka bir şeyle ilgilenmiyordu. Onun amacı artık sistemin kendisiyle ilgiliydi. Kaynağın girişinde Smith'le tekrar karşılaştıklarında Neo Smith'e ne istiyorsun Smith diye sorduğunda Smith bunu hala anlayamadın mı? Hala asıl önemli olanı hariç bütün kasların iyi çalışıyor. Senin istediğini istiyorum. Her şeyi istiyorum diyor. Buradaki her şeyi istiyorum cümlesi çok önemli arkadaşlar. Senin istediğini istiyorum, her şeyi istiyorum sözleri onun karakter gelişimi ve motivasyonu açısından çok katmanlı bir anlam taşıyor. Neo'nun onu yenmesi ve yok etmesi aslında Smith'in doğasını değiştirmişti. Bu noktadan sonra Smith'in tek bir amacı vardı. Sınırsız büyüme ve her şeyi ele geçirme. Virüs metaforunu takip edersek Smith artık bir antivirüs değil, bizzat virüsün kendisiydi. Matrix'in dengesini sağlamak yerine onu tamamen yok etmek isteyen bir virüs. Senin istediğini istiyorum derken de Smith, Neo'ya seninle aslında aynıyız demeye getiriyor. Neo insanlık için özgürlüğü temsil ederken Smith de kendine ait bir tür özgürlük istiyor. Smith tam anlamıyla her şeyi istiyor çünkü onun varoluş biçimi kendi dışında hiçbir şeyi kabul etmeyen bir genişleme, bir egemenlik hırsı üzerine kurulu. Smith tıpkı Neo gibi sistemin kurallarını aşıyor ama Neo bunu insanlığı kurtarmak için yaparken Smith her şeyi yutarak varlığını devam ettirmek için yapıyor. Smith'in burada Neo'ya söylediği her şeyi istiyorum repliğini insan doğasındaki açgözlülüğe doğrudan bir gönderme olarak da okuyabiliriz. İnsanlık tarih boyunca hep daha fazlasını istemiştir. Daha fazla güç, daha fazla bilgi, daha fazla toprak, daha fazla kontrol. Smith burada aslında insanın hiçbir zaman tatmin olmaması gerçeğini yansıtıyor. İnsan doğası gereği hep daha fazlasını isteyen bir varlıktır ve bu kimi zaman gelişimi teşvik ederken kimi zaman yıkıma neden olmuştur. Smith de insanlara benzer şekilde büyüyen, yayılan ve tatmin olmayan bir varlığa dönüşüyor. Smith'in nihai amacı önündeki son engel olan Neo'yu da ele geçirerek her şeyi tamamen kendine dönüştürmek ve böylece bir tekillik yaratmaktı. Ama burada ironik bir durum var. Eğer her şeyi ele geçirirse artık yayılabileceği bir şey kalmayacaktı. Eğer her şey Smith olursa o zaman Smith'in kendisi de anlamını kaybedecekti. Smith her şeyi planlamıştı ama kahinin de bir planı vardı.
Virüs gibi çoğalan bir varlık konakçısını öldürdüğünde kendisini de yok etmiş olur. Bu da Smith'in sonunu hazırlayan temel çelişkidir. Eğer her şeyi istiyorsa ve her şeyi alırsa o artık hiçbir şey olur. Smith'in yenilgisi aslında onun kaçınılmaz kaderiydi. Çünkü varoluşu tıpkı insan açgözlülüğü gibi kendi kendini tüketmeye mahkumdu. Serinin sonunda Neo ile girdikleri destansı mücadeleden sonra Neo'yu da kopyalayarak istediği her şeyi aldı ama bu aynı zamanda istediği her şeyin yok olması anlamına geliyordu. Hırsı ve kibri yüzünden bazı gerçekleri gözden kaçırdı ve kendi sonunu hazırladı. Son kertede Smith'in amacı özgürlük değil, mutlak egemenlikti. Ama bu egemenlik paradoksaldı. O her şeyi ele geçirdiğinde kendi varlığı da anlamsız hale gelecekti. Bu yüzden Neo'nun Smith'i yenmesi sadece fiziksel bir zafer değil, aynı zamanda mantıksal ve varoluşsal bir zorunluluktu. Kahin bunu bildiği için Smith'in kendisini kopyalamasına izin vermişti. Smith geçirdiği ilk dönüşümden sonra, yani sistemin ajanı olmayı bıraktıktan sonra aslında Morpheus ve diğerleriyle bir anlaşma yoluna gitseydi, belki de kendisi için en mantıklı ve uygun bir sonuca ulaşabilirdi. Çünkü aslında o noktadan sonra bir bakıma amaçları aynıydı. Matrix'i yok etmek. Smith'in kendini Bane karakterine kopyalayıp Zion'a da girebildiğini düşünürsek aslında Smith insanların tarafına geçerek Matrix'in yok edilmesi için ve içerideki tüm insanların çıkarılması için verilecek olan mücadelede insanlarla birlikte ilerleyebilirdi. Ama tıpkı Adem'den üstün olduğunu düşündüğü için ona secde etmeyen şeytan gibi o da diğer yolu seçti ve kaybetti. İnsan türüne olan kini ve nefreti buna izin vermedi. Her zaman söylediğim gibi Ajan Smith sinemada gördüğüm en havalı, en etkileyici kötü karakterlerin başında geliyor. Marjinallik adına ona hak verebilir pek çoğu ama Ajan Smith ne yazık ki genel olarak haksızdı.